Çok iyi gidiyorsun. İnşallah ölmezsin. Rüzgar iyi gidiyorsun. Evet. İnşallah çarpmazsın. Evet öyle git git. Şuraya geç. Evet. Düz gidiyor. Şuraya geç oradan. <laughs> Oradan git. Evet.
Biraz zorlanıyorum.
Hızını okuyamıyorum ben. Bu ne lan? Çok hızlı gidiyorsun. Anneciğim çok hızlı gidiyor bu.
Öleceğim diye çok korkuyorum.
Tamamdır. Ölmezsin inşallah.
Aa!
Bit.
Bekleyin.
Bit.
Yeniden doğdum.
Bit. Bit.
Bitmesin. Bitmesin tamam mı?
Hı, tamam.